Kıymetli dostlar, çeyrek şiiri dedi Sayın Saraç da bu şiirin adı Sessiz Feryat. Sessizlik olursa okuyacağım. Temel'in bağırdığı gibi sessizlik diye bağırmayayım. Şiirin adı Sessiz Feryat. Feryadın sessizliği nasıl olur? Biz böyle demişiz. Bahtı olanlara uğramaz bulut. Mavi gökler açık çıkar sevdiğim. Bahtsızın gönlünde en küçük umut deprem yemiş, göçük çıkar sevdiğim. Kimi sarhoşluğa küfür saçarken, kimi sermest olur şerbet içerken, elin dudağında güller açarken, bizimkinde uçuk çıkar sevdiğim. Bahtsızlık ezelden, bahtsızlık kökten, nasibimiz çokmuş dert denen yükten. Sen çeyrek, ben çeyrek, iki çeyrekten çıksa çıksa buçuk çıkar sevdiğim. Nefrete mağluptur sevgi kozumuz, kurt önünde meler durur kuzumuz. Sevda ormanında kılavuzumuz, bir akılsız kaçık çıkar sevdiğim. Bahtına değil de Allah'a sığın, boşa gitmez halis aşkla yandığın. Gün gelir dev çıkar cüce sandığın, dev cüceden küçük çıkar sevdiğim. Mikrofonu bırakmıyorum.